Ücretsiz bir şekilde size sunulan F P P C yazılım paketi, kalibrasyona ve bilgisayarda elektronik olarak saklanabilen, internet üzerinden gönderilebilen veya bilgisayardan çıktı alınabilen raporların hazırlanmasına yardımcı olur. Her ne kadar da B W B X P alev fotometresini bir bilgisayara bağlamak mecburi olmasa da bu işlem kullanıcı için oldukça değerli avantajlar sunmaktadır. Bir U S B veya R S iki yüz otuz iki kablosunu B W B ve bilgisayarınıza bağlayın. Şimdi ekrandaki komutları izleyerek kurulum hedefini seçin. Karşılama sekmesi için uygulamayı açın. Firma ve kullanıcı bilgilerinizi girin. B W B X P'nin bilgisayarınız ile iletişim kurabilmesi için bağlantı noktasını belirleyiniz. F P P C yazılımı ayrıca ücretsiz yazılım ve donanım güncelleştirmelerini içermektedir. Kişisel bilgisayarınızı internete bağlayın ve Web Update'i tıklayın.